Kimse kendini dışlanmış ya da dışarıda hissetmeyecek. Biz milletimizle, milletimiz için geliyoruz dedi. Ve binlerce şükür 21 yıldır bu çizgimizi de hiç bozmadık. Bunun en net kanıtı yıllardır yaparsa AK Parti yapar diyen halkımızın açık beyanıdır. Her genel ve yerel seçimde, her kalkınma döneminde sürekli yukarıya çektiğimiz çıtanın üzerine çıkmanın gayreti içerisinde olduk. Adeta kendi kendimize yarıştık. Türkiye Yüzyılı vizyonu tam olarak böyle bir anlayışın eseridir. Artık hamdolsun ki 100 yıllık planlar yapan bir Türkiye var değerli arkadaşlar. Peki bugünlere nasıl ulaştık? Değerli dava arkadaşlarım, AK Parti referanslarını kadim değerden alan bir partidir. AK Parti birlik şuurunu şanlı tarihimizden, inancımızdan, haktan, adaletten alan bir sivil toplum hareketidir. 2001'den günümüze bu hayali, bu ideali her zaman diri tutarak, sürekli yenilenerek milletimizin umudu oldu, olmaya da devam edecek. Hükümetimiz bu motivasyonunu milletimizin duasından, desteğinden ve teveccühünden alıyor. Girdiği her seçimden zaferle çıkmasının arkasında işte bu güç vardır. AK Parti'nin Zonguldak'a hizmet sevdalı ak kadroları var. O nedenle ilklerin ve ilkelerin partisi olarak milletimizin gönlünde taht kurmuş durumda. Hamdolsun Zonguldak bu uzun meşakkatli yolda davasını ve liderini hiçbir zaman terk etmedi, yarı yolda bırakmadı. 14 ve 28 Mayıs'ta liderini yalnız bırakmadı. Bu kritik seçimde davasından taviz vermeyen Zonguldak'a teşekkür ediyor. Sizlere teşekkür ediyorum. Şimdi de yeni bir demokrasi sınavının arifesindeyiz. Önümüzde 2024 yerel seçimleri var. Ülkemizi il il, ilçe ilçe, gönül belediyeciliğiyle buluşturabilmemiz için çok önemli bir fırsat karşımızda. Ne yazık ki yıllarca ak belediyecilikten mahrum kalmış, insana yakışır hizmetlerle buluşmamış ilçelerimiz var. <clears throat> İnşallah bu seçimde hepsini partimizin sosyal devlet anlayışıyla buluşturacağız. Tabii ki bunu sizlerin desteğiyle, sizlerin sayesinde gerçekleştireceğiz değerli arkadaşlarım. Bizler merkezde, sizler şehrinizde, ilçelerinizde ve köylerinizde çalışmalarınızı gerçekleştirerek bu seçimin de alnımızın akıyla sandıktan zaferle çıkacağız inşallah.
Çünkü Türkiye'nin ve AK Parti'nin milletine gönül vermiş, cesareti ve ferasetiyle Türkiye'yi emin emin adımlarla 2023 hedeflerine taşıyan Sayın Recep Tayyip Erdoğan gibi bir lideri var. Hamdolsun. Halkıyla her fırsatta hemhal olan, sadece şehirleri değil, ilçeleri ve mahalleleriyle buluşan bir başkanımız var. Çünkü AK Parti milletin partisidir. AK Parti milletin ta kendisidir. AK Parti Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde kurulduğundan beri asla koltuğunda oturan, milletinden uzak duran, halkımıza tepeden bakan bir parti olmadı. AK Parti seçimden seçime değil, her gün milletle birlikte olan bir partidir. İşte bu sebeple milli irade diyoruz. İşte bu sebeple gönül belediyeciliği diyoruz. Milli irade demek ileri demokrasi, gelişme ve kalkınma demektir. Bu sebeple kalkınmamıza, üretime, çalışma hayatına nitelikli iş gücü yetiştirmeye, istihdamı artırmaya yönelik politikalarla destek veriyoruz değerli arkadaşlar. Zonguldak'ın da Türkiye Yüzyılı vizyonumuzun en önemli ayağını oluşturan yerli ve milli üretimin merkezi üslerinden biri olacağına inanıyoruz. Çünkü Zonguldak yeraltı kaynakları bereketli, cevheri özünde gizli coğrafyalarımızdan birisidir. Türkiye'nin kömür ve çelik üretimine öncülük eden çalışma disiplini ile örnek bir şehrimiz. Zonguldak'ın üretken yapısı ile 2053 ve 2071 hedeflerimize daha hızlı bir şekilde ulaşacağımızı düşünüyorum. Son 21 yılda yatırımlarla büyüyen şehrimiz önemli bir istihdam gücüne de sahiptir. Bu vizyonla ve inançla bugüne kadar Zonguldak'a 21 yılda eğitimden sağlığa, sosyal politikalardan çalışma hayatına kadar 66 milyar lirayı aşkın yatırım yaptık. Bakanlığımız özelindeki yatırım miktarımız ise 3 milyara yaklaşmış durumda. Şehrimizde 2023 yılı Mayıs ayı itibariyle 149 bin aktif sigortalı vatandaşımız bulunuyor. Vatandaşlarımıza yeni iş imkanı sağlamak ve iş tecrübesi edindirmek adına uyguladığımız aktif iş gücü programlarımızdan son 21 yılda yaklaşık 40 bine yakın Zonguldaklı kardeşimiz yararlandı. TYP'den yararlanan vatandaşlarımızın sayısı ise 3500'ü aşmış durumda. Bugüne kadar teşvikler kapsamında Zonguldak'ın kalkınmasına destek veren 11 bini aşkın işverenimize toplam 2.26 milyar lira destek verdik.
Türkiye'yi sözde ekonomik krizlerle yolundan döndürmeye çalışanların manipülatif söylemlerine karşı her yıl yatırımlarımızı artırmaya devam ediyoruz. Üstelik bunu son yıllarda karşılaştığımız afetlerin, salgınların, küresel finansal krizlerin olumsuz etkilerine rağmen gerçekleştiriyoruz. Bizler her koşulda ülkemizin geleceğini inşa eden, üretimin ve istihdamın yegane kaynağı işçi, işveren ve esnafımızın yanında olduk, yanında olmaya da devam edeceğiz. Zonguldak'a kazandırdığımız ve kazandıracağımız her bir eser, milletimize karşı hissettiğimiz sorumluluk duygusunun ve vefanın bir sonucudur değerli arkadaşlarım. Sevgili gençler, sevgili hanım kardeşlerim, Zonguldak İl Teşkilatı'nın değerli başkanına, kadın kollarına ve davamızın yarını gençlik kollarına çok iş düşüyor. Zonguldak'ı icraatın da merkezi yapmamız gerekiyor. Zonguldak icraatın da hizmetinde en iyisini hak ediyor İnşallah. Değerli arkadaşlarım, 2019 yerel seçiminde olduğu gibi 2024 yerel seçimlerinde de bu şehri partimizin hizmet anlayışıyla yeniden buluşturacağız. <clears throat> Zonguldak'ın her bir ilçesi bunu hak ediyor. İnşallah Mart ayı sonunda Zonguldak için bir zafer ayı olacaktır. Ben Zonguldak'ın gençlerine, kadınlarına, siz değerli dava arkadaşlarıma güveniyorum. İl başkanımızla birlikte kadınlarımız, gençlerimizle, AK Parti davasına gönül vermiş tüm kardeşlerimizle çalmadık kapı bırakmayacağız. Zonguldak'ın kömürü kara ama geleceği ak, aydınlık. Halka hizmetin, kalkınmanın, her mecrada vatan müdafasının kıymetini en iyi sizler biliyorsunuz. Ekmeğini taştan çıkaran Zonguldaklı kardeşlerim bilir. Yolumuz uzun ve meşakkatli, yükümüz ağır, sorumluluğumuz büyük. Rabbim milletimize hizmet uğruna çıktığımız bu kutlu yolda bizleri muvaffak kılsın. Allah yar ve yardımcınız olsun. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Çok teşekkür ederim.